Arkadaşlar ben Talha Doğan. Değerli öğrencim Tonguç'la birlikte sizlere bugün Tonguç Akademi'de fiil çatısını...
Hocam ben mi değerliyim?
Evet evladım, sen benim için ve bizler için değerlisin evladım.
Çok teşekkürler hocam.
Şimdi fiil çatısını hatırlarsan önceki videolarımızda işlemiştik.
Çok teşekkür.
Hatta bunu bazı öğrencilerimiz bulamıyorlar diye yeniden TEOG şeklinde de yüklemiştik. Fakat bazı öğrencilerimiz hocam daha kısa, daha özlü anlatır mısınız dediği için senin de anlayabileceğin şekilde fiil çatısını bir kez daha tekrar edeceğiz Tonguç'um. Nasılsın bu arada? Keyifler nasıl Tonguç?
Hocam sağ olun. Vallahi her şey yolunda. Çok çalışıyorum ama geceleri çok yorgun oluyorum.
Evet. Geceleri çok yorgun oluyorsun. Ne yapıyorsun geceleri evladım?
Evet.
Tövbe estağfurullah.
E, ya hayır yani geceleri o kadar çok çalışıyorum ki beynim artık sulanıyor hocam.
Beyin derken sen beyin kafandaki o et parçasını mı diyorsun?
Beyin kafamın içindeki hocam et parçası.
Anladım, güzel. İnşallah senin beyninde yorulacaksa güzel olmuş. Şimdi fiil çatısıyla alakalı öncelikle şunu bileceğiz. Fiil çatısı deyince aklına iki tane çocuk gelecek. Biri erkek, biri kız gibi düşünebilirsin.
Patlak gözlüm hocam.
Patlak gözlü bunlar. Bir tanesi nesne yüklem ilişkisi için kullanacağız bunu, tamam mı? Nesne yüklem ilişkisi sorularında aklına bu gelecek. Biri de özne yüklem sorularında aklına gelecek. Yani özne yüklem ilişkisine göre farklıdır dediğinde bu kızı hatırlayacaksın. Nesne yüklem ilişkisine göre farklıdır dediğinde de bu insanı, bu erkeği hatırlayacaksın. Tamam mı evladım? Şimdi nesne yüklem ilişkisinde kelimemiz şu. Onu sözcüğü. Eğer onu sözcüğünü alabiliyorsa 3 seçenekten bir tanesi cevap olacak. Onu sözcüğünü alamıyorsa, kırmızı bu değil mi evladım?
Evet.
Onu sözcüğünü alamıyorsa da diğer doğru seçenek olacak. Yani sorularda sana nesne yüklem ilişkisine göre farklıdır dediğinde 3 tanesi onu sözcüğünü alır ya da alamaz. Bir tanesi alır ya da alamaz. Onu sözcüğünü alabilene biz geçişli fiil diyeceğiz evladım. Geçişli. Anlaşıldı mı?
Ha.
Onu sözcüğünü alamayana da geçişsiz fiil diyeceğiz. Bu kadar basit. Mesela tanıyor sözcüğü geçişli mi geçişsiz mi Tonguç?
Onu tanıyor hocam. Onu tanıyor geçişli.
O zaman geçişli. Onu seviyor oluyor mu?
Onu seviyor oluyor hocam.
Uyudu,
Onu uyudu saçmalık hocam.
gülümser,
Onu gülümser de saçmalık.
acıkmış.
Onu acıkmış tamamen fiyasko.
Evet, o zaman bunlar geçişsiz fiil oluyor. Yanına onu sözcüğü alamayanlar, yani diğer bir deyişle nesne alamayanlar geçişsiz olmuş oluyor. Nesne alabilenler de geçişli olmuş oluyor.
Anladım hocam.
Bunu hem üniversite sınavlarında hem de TEOG'larda, SBS'lerdeki çıkan bütün sorularda uygulayabilirsin.
Hocam bunun erkekle kızla ne alakası var peki?
Evladım aklını tutmak için yani bir tane iki tane kafayı aklına tutarsan biter. Çünkü öğrenciler unutuyor.
Ha,
Hocam onu mu getirecektik, ona mı getirecektik, nesne miydi, geçişli miydi, geçişsiz miydi, ettirgen miydi, oldurgan mıydı, saldırgan mıydı?
ha.
Kafaları karışıyor. Hiç kafaların karışmasına gerek yok. Nesne yüklem ilişkisi deyince onu alır ya da alamaz diyeceksin. Tamam mı?
Anladım hocam.
İnsansın, anlıyorsun, kaliteli bir insansın. Şimdi bakalım özne yükleme. Özne yüklemde de bu sefer anahtar kelimemiz kendisi sözcüğü Tonguç. Anlaşıldı mı?
Kendisi.
Eğer özne işi kendisi yapıyorsa, kendisi yapar diyebiliyorsan bu etken fiil olacak Tonguç. Etken. Mesela diyelim ki Tonguç soruyu çözdü. Bu etken mi sence?
Evet hocam, etken.
Evet. Niye? Kendisi sözcüğü değil.
Kendisi yapar.
Aynen. Ama bir de edilgen fiil var. Edilgen fiil var. Edilgenin L'sini yazmadım bak dikkat ettiysen.
Neden hocam?
Çünkü bu L önemli. Edilgenlik anlamı katan bu. Burada ise Tonguç'um birileri tarafından veya başkası tarafından yapılır anlam vardır. Yapılır. Bak buradaki L'yi de yazmadım.
Allah Allah.
Neden biliyor musun evladım? Zeki olsan anlardın işte. Bak şimdi burada kendisi yapar diyorum. Burada yapılır diyorum. Etken, edilgen diyorum.
Ha.
Hatta bir öğrencimiz çok güzel bir yorum yapmış.
Aa,
Demiş ki etken de ken yazdığı için kendisi diyebilirsiniz demiş. Onu da buradan tebrik ediyoruz.
anladım.
Anlaşıldı mı? Etken kendisi, edilgen de birileri tarafından yapılıyor. Mesela ben şimdi bir cümle söyleyeceğim sana Tonguç. Sen etken ya da edilgen diyeceksin.
Evet hocam.
Seçimler yapılıyor.
Kendisi yapılıyor olmaz.
Evet.
Birileri tarafından yapılır.
Evet.
Olur hocam.
Aynen o zaman edilgen.
Edilgen.
Ayşe ödevini yaptı.
Kendisi yaptı Ayşe. Evet hocam, doğru.
Evet. Ödevler yapıldı.
Başkası tarafından yapıldı, edilgen.
O zaman edilgen. Bu kadar basit. Hani İngilizce'de pasif aktif diye bir şey vardır. Sen İngilizce biliyorsun değil mi Tonguç?
Oha hocam, anladım gerçekten ya.
Gerçekten beynin ulaştığı en son noktalardan biri.
Bu en zor, en gıcık şeydi hocam ya.
Aynen ya, çatı diye dolaşıyorlar aslında hiçbir şey yok. Bu ne ya? Sizden gelenler ne evladım? Allah'ım ya Rabbim. Bu nedir bakalım? Bir mektup gelmiş galiba. Açalım şöyle. Şuradan şöyle bir açalım. Evet. Gamze Akbaş isimli bir öğrencimiz demiş ki Tonguç'un sesi neden sürekli değişiyor demiş. Tonguç'un sesi neden sürekli değişiyor? Tonguç hemen soruyorum sana. Senin sesin neden sürekli değişiyor hakikaten?
Hocam ergenlik döneminde olduğum için zaten sadece sesim değil her şeyim değişiyor hocam.
Birçok anladım evladım, anladım. Kafan gelişiyor, vücudun gelişiyor, sesin...
Bir kaslarım büyüyor hocam.
Ya ne kası Allah'ını seversen, çiroz tipsiz göbekli bir adamsın.
Hay Allah.
Şimdi burada Tonguç'un sesi neden sürekli değişiyor demiş. Bunu birçok öğrencimiz soruyor. Gamze Akbaş da sormuş. O zaman Gamze'nin nezdinde tüm öğrencilere cevap veriyoruz. Tonguç ergenlik döneminde arkadaşlar. O yüzden sesi bazen boru gibi oluyor, bazen de değişiyor. Tamam, bu mesajı kaldıralım. Şimdi devam edelim dersimize. Oğlum bir daha böyle atmayın. Kuş mu getirdi, güvercin mi getirdi bunu böyle pat diye düştü sayfanın üstüne.
Hocam martı şey yaptı.
Martı yaptı diyorsun. Tamam. Şimdi burada biraz daha detaya giriyoruz. Az önce ne demiştik Tonguç'um? Geçişli onu alabilir demiştik. Öyle değil mi? Mesela diyelim ki okuyor geçişli bir fiil. Niye? Onu okuyor diyebiliyoruz. Bu kadar basit. Geçişsiz ise onu alamaz dedik. Mesela çıktı. Onu çıktı olur mu Tonguç?
Saçmalık hocam.
Saçmalık. Mesela Ayşe onu çıktı. Anlamsız. Çıktı sözcüğü onu sözcüğü alamayacağı için bu geçişsiz.
Tongül benle çıktı.
Hayaller dünyasından bir cümle dinlediniz. Oğlum Tongül senle çıkar mı ya?
Keşke olsa.
Ben Tongül'le konuştum özel bir şekilde. Hocam üzülmesin diye, sınavlarda başarılı olsun diye şimdilik birazcık onun yanında duruyorum. Ama normalde tipim değil dedi. Onu da söyleyeyim sana buradan.
Hay Allah ya.
Aynen. Ama
Hocam tipi olmak için ne yapabilirim?
evladım bir kere öncelikle tipini değiştirmen lazım.
Estetik ameliyat.
Evet, çok ciddi bir estetik ameliyatı yapman lazım. Bununla alakalı tanıdığım doktorlar var. Sana yardımcı olabilirler. Ama sen Her haline güzelsin Tonguç. Onu da söyleyeyim. Tongül olmaz başkası olur ama mutlaka bir şekilde insan olacaksın diye düşünüyorum ben şimdilik.
İnşallah hocam.
Oldurgan ve ettirgen sınavlarda çıkmıyor. Fakat yine de anlatalım. Çünkü bazen öğrenciler oldurgan diye saldırganı düşünebiliyorlar. Başka şeyler karışabiliyor.
Hay Allah.
Bu da yine oldurgan fiillerde onu alabiliyor. Ettirgen fiillerde onu alabiliyor. Bunların tek farkı şu. Oldurganlar geçişsizken bu ekleri alarak geçişli hale geliyor. Mesela çıktı sözcüğü geçişsiz de öyle değil mi Tonguç?
Evet hocam.
Çıktı sözcüğünü sen şöyle bir R2 getirdiğin zaman şu RT-'deki R çıkardı. Onu çıkardı diyebiliyor muyuz Tonguç?
Evet hocam.
İşte bu geçişsizken geçişli olduğu için buna oldurgan diyoruz. Ama hiç korkma hocam anlamadım falan demene gerek yok. Bu zaten evladım sınavlarda hiç sorulmamış. Seçeneklerde bile çıkmamış. Ettirgene bakalım. Bu da geçişliyken RT-2 alıyor. Zaten geçişli olmuş oluyor. Okuyor geçişliydi. Okuyor, okutuyor diyoruz Tonguç'um. Ne oldu? Okutuyor da yine geçişliliğini korudu. Ettirgen fiillerde başkasına ettirme anlamı var bak. Mesela hoca soruyu okuyor, sonra da Tonguç'a okutuyor diyebiliyorsun. Anlaşıldı mı Tonguç'um?
Anladım hocam.
Mükemmel bir zekaya sahipsin. Seni seviyorum Tonguç. Şimdi gelelim az önceki kız vardı ya, kendisi yapar ya da birileri tarafından yapılır demiştik. Şu L'leri farklı renkte yazmıştık.
Evet, edilgen, edilgen, LL.
Evet. Etken, edilgen ve dönüşlüye geldik. Şimdi burada şu çok önemli Tonguç. Sana şunu soracağım. Bana etken bir cümle söyleyebilir misin?
Etken bir cümle tükürdüm.
Tükürdüm. Evet, ben tükürdüm. Çok güzel. Peki başka bir cümle söyle. Edilgen bir cümle söyle.
Edilgen yüzüme geldi. Yok.
Başka bir şey söyle.
Anladım. Hocam
Mesela yüzüme geldi olmaz. O edilgen değil. Mesela diyelim ki sorular çözüldü. Ödevler yapıldı. İşte öğretmenler yeni şehirlere atandı dediğimizde birileri tarafından yapıldığı için edilgen olmuş oluyor. Peki dönüşlü fiile bir örnek verebilir misin Tonguç? Dönüşlü fiil. Bana kendisi yaptığı ve etkilendiği bir fiil söyle. Böyle dönüşlü bir fiil söyle.
tükürdüm yüzüme geldi hocam.
Oğlum tam bir kazmasın. Böyle bir şey olabilir mi? Dönüşlü fiil o olabilir mi? Yani tükürdüm yüzüme geldi rüzgardan. Burada dönüşlü fiilde anlatılmak istenen bu değil Tonguç'um. Dönüşlü fiilde özne işi kendisi yapıyor. Yani yine etken gibi fakat etkileniyor. Mesela bak bunu şöyle söyleyelim. Buna bir örnek verelim. Diyelim ki Tonguç, tamam mı? Tonguç arabasını, araban var mı Tonguç?
Hocam evet oyuncak arabaların bir sürü.
Çok güzel. Aferin. Tonguç arabasını yıkadı. Mesela sen toprakta oynadığın için araban kirleniyor. Sonra onu gidiyorsun lavaboda yıkıyorsun. Tamam mı? Tonguç arabasını yıkadı. Bu etken. Neden? Çünkü kendisi yapıyor. Hatta ne demiştik? Ken, ken demiştik.
Evet hocam.
Peki bunu edilgen yapalım. Onun yani Tonguç'un arabası yıkandı dediğimizde ne oldu?
Yık, yıkandı.
Bak edilgen, aynen harika bir zekaya sahipsin.
Edilgen oldu. Başkası yaptı çünkü.
Çok güzel. Şimdi bir de dönüşlüye bakalım.
Tonguç, bu örneği önceki videolarımızda da vermiştik. Dün gece yıkandı. Acaba neden? Şimdi Tonguç dün gece yıkandı dediğimizde burada özne işi kendisi mi yaptı Tonguç?
Tabii kendisi yapıyor. Başkası yapamaz hocam.
Aynen, senin annen yıkayacak hali yok değil mi? Eşek kadar, aynen sığır gibisin zaten.
Eşek kadar adamız.
Şimdi bak, Tonguç dün gece yıkandı dediğimizde burada özne işi kendisi yaptı mı Tonguç'um?
Evet hocam. Kendisi yaptı.
Mükemmel. Peki etkilendi mi? Nasıl etkilendi yıkanınca?
Etkilendi hocam. Temizlendi hocam.
Mükemmel, tertemiz, abdestli bir insan oldu. O zaman burada Tonguç dün gece yıkandı dediğimizde dönüşü fiil olmuş oluyor. Yani kendisine dönmüş oluyor. O zaman senin az önce söylediğin örnek tükürdüm yüzüme geldiğinin konumuza alakası yok. İşteş fiili de en az iki kişi yapıyor. Mesela Tonguç
El tokalaştı.
el tokalaştı veya Tonguç benimle, mesela Tongül'le tanıştı dediğimizde burada da işteşlik var. İşteş fiillerde şeye dikkat edeceğiz. Bunları zaten önceki videomuzda da işlemiştik. Fakat bir kez daha öğrencilerimizden istek gelince anlattık. Şimdi o zaman şunları söyle bakalım. Tonguç konuyu anladı. Etken mi edilgen mi?
Anladı. Kendisi anladı. Etken hocam.
Mükemmel bir zekaya sahipsin. Herkes ona gülüyor. Etken mi edilgen mi?
Gülüyor. Ona gülüyor.
Hayır evladım, kendisi etken edilgen de kendisine bakıyordum.
Aa, anladım hocam.
Oğlum bak, etken edilgen deyince bak sevgili evladım. Etken edilgen deyince şu kız aklına gelecekti. Kendisi ya da birileri tarafından diyecektim.
Ha, gülüyor.
Geçişli geçişsiz derse onuya bakacaktın. O zaman söyle bakalım. Gülüyor etken mi edilgen mi?
Etken hocam.
Etken, kendisi gülüyor.
Kendisi gülüyor.
Mükemmel. Sorular tek tek çözüldü. Etken mi edilgen mi?
Başkaları, birileri tarafından çözüldü.
Mükemmel bir zeka. İşte bu da edilgen olmuş oluyor.
Edilgen.
Şimdi o zaman ödüllü sorumuzun cevabını yorumlara bekliyoruz. Bakın bu çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bu soru çok zor bir soru. Ben bunu hangi öğrencime sorsam cevabını bulamıyor. Bakalım yorumlarda öğrenciler bulabilecek mi? Hadi bakalım, kolay gelsin.